Maliyeti ise 133 bin dolar.
İstanbul Maltepe'de gerçekleştirilen Erzurum Tanıtım Günlerinde renkli görüntüler yaşandı. Cağ kebapları ellendi. Yüzlerce yöresel ürün ziyaretçilerin beğenisine sunuldu.
Kebabın kokusu geldi aslında.
Her tarafa yayıldı efendim. Maltepe değil, İstanbul'un komplesine yayıldı. Bak tadına, at kendini içeriye. Neresi burası? Maltepe'de Erzurum günleri efendim.
Erzurum'un yöresel lezzetleri İstanbul'a taşındı.
Türk tereyağısı güzel. Bir de şey alacağım, ispir fasulyesi.
Yani özlemiştik bu ürünleri. Yani peynirinden olsun, kadayıf dolmasından olsun hepsinden tadacağız, alacağız.
Çok iyi bir organizasyon. Emeği geçen bütün Erzurumlara teşekkür ediyoruz.
Şu an ne yiyorsunuz efendim?
Erzurum'un meşhur dolma kadayıfı dediğimiz meşhur tatlısından yiyoruz. Gerçekten ustalarımız çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Şehrin lezzetleriyle birlikte kent kültürü de tanıtılıyor.
Kebaplarımız, cağ kebaplarımız, tandırlarımız, kavurmalarımız, ketelerimiz efendim. Her şey Erzurum'dan.
Tabii ki cağ göner, kadayıf dolması güzel bir şey yani.
Çağ kebabına baktım, çok güzeldi. Şimdi de bunlara bakacağım kısmetse.
Tavsiye ediyoruz cağ kebabı, tatlı meşhur tatlılarımız, tulum peynirlerimiz, yöresel peynirlerimiz, her çeşit Erzurum'un yöresel bütün yiyecekleri burada bulabilirsiniz.
Maltepe Miting alanında Erzurum günleri başladı. Hem bu günler kapsamında da bir yarışma yapılacak. Bir dakika içerisinde kaç cağ kebabı yenilecek yarışması yapılacak. Hemen yarışmacılarımızı da görüyorum. Efendim, iddialı mıyız?
Tabii ki iddialıyım kesinlikle.
Peki aç mıyız bu arada?
Değilim. Değilim ama iddialıyım.
Valla ben de iddialıyım. Ben de sabahtan ben yedim bakalım. İnşallah yine ben kazanacağım.
Hepsi tok ama iddialı.
Ben daha çok iddialıyım çünkü Karadenizliyim. Şu ana kadar 12 tane yedim. Bundan sonra bir 10-15 tanesi de var efendim.
Karadeniz olarak diğerlerini geçebilecek misiniz?
Ben Karadenizli değilim. Erzurumlu her yerden Erzurumludur. Ben Erzurumluyum. Arkadaşlar iddialı göreceğiz şimdi.
Erzurum günleri 5 Aralık'a kadar sürecek.
Bütün herkese tavsiye ediyoruz. Herkesi bekliyoruz. Bütün Erzurumlu hemşehrilerimizi bekliyoruz.